Merhabalar. Aldığım ipleri size tek tek tanıtmak istiyorum. Şöyle pamuk koton makrame ipi beyazını aldım. Deneyeceğim. Hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Aslında önceki kullandığım iplere benziyor ama bu markayı ilk defa deneyeceğim. Bu markaları tanımıyordum çünkü ilk defa rastladım. İstediğim o broş iğnelerinden çok az bulabildim. Çünkü ellerinde istediğim boyutta olan yoktu. Sonra Nako'nun denim iplerinden buldum. Bu rengi epeydir arıyordum. Orada buldum. Gri rengi çok hoş. Dediğim gibi bunlarla deneyeceğim. Sonra yüzde kaçmış? %80'i koton, %20'si pek yazıyor ama bilmiyorum. Pek anlamadım <laughs> diyelim. Neyse. Bu ipler bir nevi bizim şu hani Altınbaşak'ın %100 koton ipleriyle aynı diyeceğim ama %20'lik eksiğiyle artık. Ama bunların renklerine bayıldım. Çok şık renkleri var. Bunları her yerde kullanabilirim. Bebek ürünlerinde güvenle kullanabileceğimi düşünüyorum. Sonra Alize Diva'nın tarçın rengi. Bizim kedinin adı. Tarçın renginden fabrika üretmiyor dedi bana birkaç yer, birkaç tuhafiye. Sonra ben bunları orada görünce bu şekilde iki paket olarak aldım. Yani set halinde aldım. Elimde bulunsun çünkü çok sevdiğim bir renk ve çok fazla kullanılan bir renk. Yapraklarda da kullanmıştım. Muhteşem bir dokusu var. Bu rengi de ilk defa gördüm ve aldım. İki pakette stoğumda olsun istedim. Stoğumda zaten böyle benim renklerim var. Hepsinin devamını ve numarasını, kullanımlarını biliyorum ama yine de bunlar da olsun istedim. Sonra Alize Cotton Gold. Bu da yine bu rengini bulamadığım bir ipti. Burada devamını getirmediklerini ve bu sıkıntılardan dolayı getirmeleri zor olduklarını söyledikleri bir ip. Böyle bir ip kullanmıştım zaten, çok azıcık kalmıştı. İlaçlık saklıyorum. Ama bunları da devamında aldım. Sonra yine bizim bu bildiğimiz eski usul makrame iplerin sıkı sarılmış halleri var. Bunları da yeni deneyeceğim. Ama benim eskiden beri vazgeçemediğim makrame iplerim de bunlar. Bulduğum için seviniyorum. Bunları Hobby Trend diye bir yerden aldım. Sayfaları var. Kargo yapıyorlarmış. İstediğiniz ipleri istediğiniz şekilde size gönderebiliyorlar. Bu iplere de bayıldım. <laughs> Yani daha doğrusu bu ipin rengine bayıldım. Çok güzel bir mavisi var. İşte böyle benim aldığım ipler bugünlük böyle. Ha bir dakika. Bu da var.
Bu da Diva diye bir marka. Biliyorsunuzdur belki. Ama ben de ilk defa yine deneyeceğim iplerden bir tanesi de bu. Çünkü bu ara makrame, Mercedes makremelere sardım. Şu sebepten normal pamuklu iple makrame örneği yaptığınızda, yani supla yaptığınızda pamukların kullanımı çok çok zor. Çünkü bunlarda leke oluşumu çok daha fazla olabiliyor. Kullanımında riskli olduğu için nadiren kullanımlarda, özel günlerde kullanımlarda tercih edilebiliyor. Ama bu ipler leke tutmama adına her zaman tercih edilebilecek bir ipler. Şimdi benim bu dediğimi duyan tuhafiyeciler, <laughs> ip satan her yer üstüne biraz daha zam yaparsa hiç şaşırmayacağım. Bu tarz ipleri ben en fazla 5 liraya alıyordum. Şimdi inanın 7,5-8 civarında pazarlıkla 1 gram inmeyen katı prensipli olan ip satıcılarımız var. Çok sağ olsunlar <laughs> diyorum. Ama yine de mecburen aldım. Çünkü deneyeceğim bir sürü modelim var. Hobby Trend çok yardımcı oldu. Toplalımda tabii ki cüzi miktarda indirimde gönül alma babında yaptı. Teşekkür ediyoruz. Ayrıca ben bunları almıştım. Sıvı silikon. 18 lira falan bu. Bunu İznik'te de bulabiliyorsunuz. Yani buralarda da bulunabiliyor. Her yerde var. Bu şekilde. Lütfen yeterince zam yaptınız, artık yapmayın. Gerçekten çok pahalı oldunuz. Bay bay.